Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırlamış olduğum videomda tam da mevsimiyken rahatlıkla yapabileceğiniz çilekli cheesecake olacak. Hazır çileklerin bolca bulunduğu şu güzel dönemde rahatlıkla yapacağınızı düşündüğüm bu güzel tatlı tarifinin tüm detaylarını bu videoda bulabileceksiniz. Bu güzel tatlı tarifimiz için gerekli olan malzeme listesini açıklama kısmına da ekliyorum. Oradan da bulabilirsiniz. Ben hemen tarif detaylarına geçerken sizler de lütfen videoma destek amaçlı birer beğeni bırakmayı unutmayın. Cheesecake'imizin yapımına ilk olarak tabanını hazırlamakla başlayalım. iki paket Burçak bisküviyi robotta un ufak edinceye kadar çekelim ve bir kaba alalım. Dilerseniz yarım su bardağı da ceviz içini bisküvilerle birlikte çekebilirsiniz. Bisküvilerin içerisine iki yüz gram tuzsuz tereyağını eriterek gezdirelim ve güzelce karıştırarak her tarafının yağlanmasını sağlayalım. Tabanımız için gerekli olan malzememiz hazır. Şimdi artık kalıbımızı hazırlayalım. Ben yuvarlak kelepçeli kalıp tercih ettim. Tabanının üzerine yağlı kağıt serelim ve kelepçenin çemberini oturtarak kapatalım. Gayet sağlam oldu gördüğünüz gibi. Kenarından artanları da bu şekilde bir makas yardımıyla keserek alalım. Çemberimizin iç kısmına bu şekilde tuzsuz tereyağı sürelim ve daha sonra yağlı kağıdı da incecik keserek bu kısma yapıştıralım. Orta kat kremanın çok fazla kızarmasını istemediğimiz için bu şekilde yağlı kağıtla içinden kaplayalım. Ve artık tereyağıyla yağlamış olduğumuz bisküvileri kalıbımızın içerisine alalım. Şöyle birazcık düzelttikten sonra bir makas yardımıyla dışarısına taşmış olan yağlı kağıdı da keselim.
Kaşığın tersi yardımıyla bisküvilere bastırarak güzelce oturmasını sağlayalım. Ve bu şekilde buzdolabına kaldırarak bizler kremasını hazırlayana kadar donmasını sağlayalım. Ve şimdi kremasını hazırlamaya başlayalım. Yaklaşık dört yüz gram süzme yoğurdu uygun bir karıştırma kabına alalım. Ve şimdi üzerine dört yüz gram da labne peyniri boşaltalım. bir su bardağı toz şeker ve bir pakette iki yüz miligramlık kremayı ekledikten sonra mikser yardımıyla çırpma işlemine başlayabiliriz. Birkaç dakika boyunca malzemelerimiz güzelce özleşinceye kadar çırpma işlemini gerçekleştirelim. Ve şimdi dört adet yumurtayı birer birer çırparak karışımımıza ilave edelim. Bu kısma biraz dikkat edelim lütfen arkadaşlar. Yumurtaları birer birer eklemeye özen gösterelim. Ve şimdi son olarak iki paket vanilya ve bir yemek kaşığı dolusu da nişastayı ekledikten sonra çırpma işlemine bir kez daha devam edelim. Bu şekilde kremamız da hazır olduğuna göre artık buzdolabındaki tabanımızı alabiliriz. İki kat olacak şekilde folyoları bu şekilde yerleştirelim ve üzerine kalıbımızı oturtturalım. Kenarlarını bu şekilde folyoyla kaplayalım. Bu da yine kremamızın çok fazla kızarmasına engel olarak eşit oranda pişmesini sağlayacaktır.
Ve şimdi artık kalıbımızın içerisine kremamızı da alalım. Tamamını boşalttıktan sonra birkaç kez tezgaha vurarak önceden ısıtılmış olan yüz altmış derecelik fırına gönderebiliriz. Fırınımızın mutlaka altına bu şekilde su bırakmayı unutmayalım. Kremasının çatlamaması için bu çok önemli bir aşama. Cheesecake'imiz fırında pişerken biz de çilekli sosunu hazırlamayla devam edelim. Yarım kilo çileği ayıkladıktan sonra blenderdan geçirelim. Güzelce çekmiş olduğumuz çilekli sosu bu şekilde uygun bir sos tavasına alalım. Bir çay bardağı da su ilave edelim. Ve yine bir yemek kaşığı dolusu da nişasta ekleyelim. Ve son olarak bir çay bardağı dolusu da toz şeker ekledikten sonra şöyle biraz çırpalım. Daha sonra ateşe koyarak kısık ateşte kaynayıncaya kadar pişirelim. Ocak başındayken de sürekli karıştırarak kıvam almasını sağlayalım. Fokur fokur kaynamaya başladıktan sonra ateşten indirelim. Hemen fırındaki cheesecake'imizi de kontrol edelim. Kenarlarının katı, ortasının bu şekilde sallanması bizim için yeterlidir. Bu aşamada fırının ayarını kapatarak kapağını da şöyle arasına bir şey kıstırarak kapatalım. Bu şekilde on beş yirmi dakika daha fırında bekletelim. Sonrasında fırından alarak hiç beklemeden üzerine çilek sosunu dökelim. Yine birkaç kez tezgaha vurduktan sonra bir kürdan yardımıyla gördüğünüz bu küçük hava kabarcıklarını patlatalım. Ve bu sayede daha pürüzsüz bir görüntü elde etmiş olalım. Bu şekilde buzdolabına kaldırarak en az altı sekiz saat arayla bekletelim, soğutalım. Mümkünse bir gece öncesinden de yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Kelepçeden ayırmadan bir bıçak yardımıyla kenarlarını boşlayalım ve kelepçemizin çemberini çıkaralım. Kenarına sermiş olduğumuz yağlı kağıdı da dikkatli bir şekilde çıkaralım.
Ve folyolardan ayırarak uygun bir servis tabağına alalım. Şimdi sıra geldi en zevkli kısma, süsleme aşamasına. Çileklerimizi ince ince güzelce dizelim. Üzerine benmari usulü eritmiş olduğumuz beyaz çikolatadan sıkarak bu şekilde süsleyelim. Ve şimdi çikolatalı çilekleri cheesecake'imizin üzerine bu şekilde yerleştirelim. Ve son bir dokunuş olarak orta kısmına da çileğin sap kısmından tutarak uç kısımlarını bıçakla keselim. Ve daha sonra bu şekilde ayırarak orta kısma yerleştirelim. Ve yine boşta kalan çileğin üzerine de çikolata sos sıktıktan sonra yeşil fıstık da serpiştirerek servis yapabilirsiniz. Bu şahane tarifimi beğendiyseniz lütfen beğeni bırakmayı, eğer hala kanalıma abone değilseniz de kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.